Hepinize azıcık ver ben de oturayım.
Merhabalar arkadaşlar. Gel.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün konumu biz bildiriyoruz. Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Bugün siz söyleyecek videonun içeriğini.
Ne yapıyoruz bugün?
Başla aşkım. Ne çekeceğiz biz bugün bebeğim? Evet. Evet. Şimdi biraz utandı arkadaşlar. Kendisi de olsa bir anne olduğu için. Benim söylememi istiyor. Biz bugün Sümeyye'yi çok güzel bir kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Ne kışkırtması? Açıklayayım mı?
Evet.
BOŞANIYORUZ.
BOŞANIYORUZ arkadaşlar.
Ya yeter artık, git ananın evine ya. Yeter, bugün Hasan abinizi boşuyorum arkadaşlar.
Bir değişiklik olsun.
Çok
Bıktık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
sıkıldık. Hep böyle yok arabada kaldık, yok kışkırtma, yok kırtasiye, yok kılıf, yok makyaj. Artık sıkıldım.
Bağırma Sümeyye duyacak, bağırma.
Duymaz duymaz, o balkonda çok böyle daldı telefona. Bir saattir falan neredeyse telefonla konuşuyor. Derin de karşı komşuya gitti arkadaşlar. Karşı komşunun torunu var Derin'in yaşıtında. Onunla birlikte oynamaya gitti. Sümeyye balkonda telefonda konuşurken biz de Hasan'la oturuyorduk. Dedim ki Hasan kalk, hemen bir boşanma şakası yapalım.
Evet, hain planlar peşinde.
Bak canıma sıkarsan şaka gerçeğe çeviririm.
Nasıl yani?
Duydun mu beni?
Tamam.
Tamam dedi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben nasıl yapalım? Bu arada videoya like atalım. Videoya bol bol like atalım. Abone değilsek abone olalım.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Yorumlarda da hangi videoları istediğimizi belirtelim arkadaşlar.
Evet şimdi nasıl, bir dakika toparlayamadım kendimi. Nasıl yapalım şimdi? Şimdi sen otur, ben çay demledim. Çay getireyim.
Tamam.
Sen de ki şimdi sen de son zamanlarda gerçekten Sümeyye geldiğinden beri okeyde halı sahaydı yok arkadaşlarla.
Arkadaşlar inceden kışkırtmayla bana laf da sokuluyor bu arada, haberiniz olsun.
Arkadaşlar ama bak gerçekten Hasan abimiz bir haftadır evde ve bir haftadır akşamları neredeyse yok. Hatta geçen gün de Sümeyye buna çok inanır. Geçen gün de dedim ki iyi ki bir izne çıktın dedim. Her akşam dışarıdasın, ne bu ya, izne çıkmayı mı bekliyordun falan filan dedim.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabah.
Şimdi sen
Arkadaşlar dışarıda dedikleri arkadaşlarla okey'e gidiyoruz.
ya tamam ben bir şey demiyorum.
Halı sahaya gidiyoruz. Yani öyle dışarı hayatım, gece hayatım olan bir adam değilim. Yanlış anlaşılmasın yani.
Olsaydı, olsaydı kanka. Olsaydı kanka.
Ya başladık kışkırtmaya. Neyse hadi başlayalım, arkadaşları sıkmayalım.
Evet. Bak şimdi sen yine diyeceksin ki okey'e gideceğim de. Tamam mı? Ben sana çay falan getireyim, sen okey'e gideceğim de.
Tamam. Tamam.
Ben de oradan yardırayım seni ananın evine göndereyim.
Tamam.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Evet arkadaşlar. O zaman hemen başa kamerayı saklayacağım. Aynanın arkasına koyacağım. O zaman hadi başlıyoruz hemen.
Tamam.
İşte kamerayı saklayalım. Hasan sen geç yerine otur. Bir saniye arkadaşlar, kamerayı saklayacağım. Evet arkadaşlar, video bahanesiyle Hasan abinizin çayını da getiriyorum.
Allah razı olsun.
Buyur bey. Biraz sonra boşanacağız ama buyur bey.
Teşekkür ederim karım.
Ben elini telefonunu.
Karım da karım.
Karım da karım, karım da karım.
Karım da karım.
Hasan telefonunu eline al, telefonunu eline al.
Bir dakika bakacağım.
Ne yapıyor? Hala konuşuyor mu? Bak.
Nisa'yla konuşuyor. Konuşuyor, konuşuyor. Ama az önce çay katmaya gittim ya, şey dedi. Tamam kanka ya falan, ben Gülüşlerin yanına geçeyim, ayıp olmasın falan filan dedi. Bir saattir konuşuyor, gerçekten ayıp olacak ha.
Harbiden ayıp zaten ya.
Evet. <clears throat> Şimdi şöyle. Ben de böyle telefona bakıyormuş gibi falan yapayım.
Ben bayağı bakıyorum şu an.
<laughs> Niye bakıyorsun? Ben şeye bakıyorum.
YouTube'a bakıyorum.
YouTube'a bakıyorum. Son videolar hiç izlenmemiş, hiç like gelmemiş, hiç yorum gelmemiş. Çok sinirliyim şu an. Arkadaşlar.
Neden? Neden arkadaşlar?
Bir dakika, bir dakika. Yok yok tamam. Bence Hasan biz şimdi böyle kendimize moda sokalım, böyle bağırmaya falan başlayalım biraz.
Tamam.
Çok heyecanlıyım. İlk defa Hasan'ı boşayacağım.
<laughs> Canım ilk defa.
Hadi Hasan. Hasan gideceğim falan desene.
<clears throat> Canım.
Ha ben sana çay getireyim, şey yapalım. Eğer böyle olayın başını sorarsa ben de şey diyeyim. Ben ona çay katmış getirmişim diyeyim, o okey'e gideceğim falan muhabbeti yapıyor diyeyim, tamam mı?
Tamam.
Ha, tamam hadi. O zaten çay kattığımı gördüm mutfakta.
Canım. Arkadaşlardan mesaj geldi. Ben gidiyorum ya.
<laughs> Bir dakika moda giremiyorum ya. Ay şimdi. <clears throat> Bir dakika.
Ya hadi.
Bir dakika.
Ben bir bardak çayımı içeyim de ben gideyim ya. Bak oynuyor mu?
Saçları da yapmış gerçekten gidecek gibi ya. Nereye gidiyorsun ya sen?
Herhalde inandırıcı olsun.
Bir haftadır evdesin, her gün dışarıdasın. Nasıl yani?
Okey oynayayım diye gideyim diyorum işte. Okey oynayacağım.
Ya Hasan öyle diyorsun ki okey oynayacağım mahalle şeyleri gibi. Ay elticim, görümceciğim. Gözünüz kadar.
Erzurum ya. Bana var nerede?
E var dendi.
Bir dakika moda girmem lazım.
Tamam ya, ciddiyet hadi.
Derin nefes alamadım. Aldım evet. Ne okey'e gitmesi ya?
Ben?
Bir haftadır evdesin, bir haftadır bir yerlere gidiyorsun.
Canım gündüz de söyledim ya sana ben okey'e gideceğim.
Bana hiçbir şey söylemedin sen. Söylemedin. Ne zaman dedin hacı?
Söylemedim.
Ne zaman dedin?
Bir dakika. Sinirlerim bozuldu.
Sinirleri bozulmuş. <laughs> Ne demek bana öyle falan hiçbir şey söylemedin sen.
Evet.
Beni kandırıyorsun. Gelmiyor daha.
Gelmiyor gelmiyor.
Gerçekten geliyor. Sen bana öyle hiçbir şey demedin aslında. Okey git. Bak ben bütün gün akşama kadar mutfaktaydım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Hiç bana okey muhabbeti hiç açmadın Hasan.
Tamam canım da arkadaşlar bak toplanmışlar, beni bekliyorlar ya.
Ya Hasan arkadaşların kim Allah aşkına ya?
Okey oynamam gerek. Karakoldan arkadaşlar.
Her gün akşam arkadaş sen izindesin, arkadaşların da mı izinde yani?
Arkadaşlar izinle değil, çalışıyorlar onlar.
Tamam çalışan insanlar akşam dediğin evine gelir oturur yani. Nasıl çıkıyorlar her akşam?
Aşkım arkadaşlarım tabii ki çalışıyor da.
Ne oluyor ya? Sesiniz ta dışarıya geliyor. Biraz sessiz konuşun Gülüş.
Ha, sen nöbetçiysen sen hep nöbetçi soruyorsun ya.
Gülüş. Gülüş bağırma.
Abi bir dakika bir şey yok ya. Bir dakika sakin ol.
Gülüş bağırma ama sesin ta dışarıya geliyor Hasan abi.
Ya okey'e gideceğim. Daha dün gitmedi mi? Dün de halı sahaya gitti.
Evet Hasan abi sen de yani her gün
Hastaneye mi?
Halı sahaya gitmedi mi?
dışarıdasın.
Dün gitmedim diyor. Ne kadar...
Dün hastaneye gitmedin mi sen?
Canım sahaya gittim de zaten o benim her hafta oynadığım maç.
Gülüş. Biraz sakin olur musun?
O dün sayılmaz, onu ben her hafta gidiyorum
Gülüş biraz
<laughs> Dün
zaten.
sakin olur musun?
sayılmaz diyor. Dün sayılmaz. Her hafta gittiğim bir şey diyor.
Ama Hasan abi sen de ben bir haftadır buradayım. 3 gündür dışarıdasın yani.
Tamam, tamam abim, kabul ediyorum da beni ne yapacaksınız ki?
E bizi götür bugün de gezmeye. E gezmeye götür bizi de bugün. Biz de sıkıldık evde
Ama
E ne?
ya.
yok, Gülüş evde, Gülüş hep evde. Gülüş şu videoyu çekelim, Gülüş bu videoyu çek. Ama kendisi hep gezmelerde.
Gülüş Hasan abi bizi götür bugün dışarıya da.
Bir haftadır izindesin ya. Bir hafta. Niye gülüyorsun?
Hayır.
Yani doğruları duymak işine mi gelmiyor anlamadım.
Hayır hayatım, şey diyorum ya, yani ben sabahtan beri bak ben
Bak diyecek hiçbir şey bulamıyor, bocalıyor. Yani diyor şey diyorum diyor. Diyecek hiçbir şeyin yok.
hayır ben okey oynayacağım, ben okey oynayacağım demesem aklınıza ne gezme geliyor ne bir şey, oturuyorsunuz burada boş boş.
Oturalım. Bak ben senin için çay demledim git. Oturalım, birlikte oturalım.
Tamam ben çay içiyorum bak.
Sen zaten çalıştığın sürece ama bak bir şey, zaten çalışırken bir gün evdesin.
Aa, bir bardak çay içip gideceğim zaten.
Akşam zaten o gün yorgun geliyorsun. 6.30'da geliyorsun.
Sakin.
Yemek yedik ettik derken saat çayını içtin zaten saat 8'i geçiyor.
Sakin.
Zaten sonra Derin'in uyku saati geliyor. Ben Derin'e diyorum birlikte vakit geçiremiyoruz. Ertesi gün nöbetçi oluyorsun. Ertesi gün nöbetten çıktım diye uyuyorsun. Biz birlikte hiç vakit geçiremiyoruz. İlla bir yere gitmemiz gerekmiyor ki. Evde oyun oynayalım. Evde kutu oyunu oynayalım. Ya da evde birlikte sohbet edelim. Bir film açalım izleyelim. Bir haftadır ev izine
Tamam da ben de şimdi
Hasan abi bugün bizi sahile götür
çıktın. Bir haftadır dışarıdasın.
tamam hayatım da sen yapalım edelim diyorsun.
Hasan abi bizi bugün.
Seni 5 dakika şurada koltukta bıraksam yatar uyursun.
Hasan abi bugün.
Acaba neden?
Acaba neden uyuyorsun?
Acaba neden uyuyorum ben?
Hasan abi bugün bizi sahile götür hadi biraz dolaşıp gelelim.
E gidelim, gezelim, tamam sıkıntı yok.
Gitmem. Ya bırak adamlarla konuştu az önce.
Ben sizi sahile bırakayım. Ben sizi sahile bırakayım.
Hasan abi öyle olur mu? Beraber vakit geçireceksin.
Siz gezdikten sonra ben okey bir el oynarım, çıkarım zaten.
Beraber vakit geçireceksin.
Bir dakika, bir dakika.
Bozma bozuldu
Şimdi ben sahile gitmek istiyorum. Sen beni sahile mi bırakacaksın? Ben kendim gidemiyor muyum sahile?
Hayır, arabayla oradan geçerken bırakayım sizi diyorum yani.
Arabayla geçen sahile evimin önü. Sen niye, kimi bırakıyorsun arabayı?
Hayır, Budonun oraya bırakayım yani.
İstersen ben seni bırakayım okey'e.
Tamam hayatım da bak çok abarttığına değmez. Şu anda kavga edene kadar ben bir saate gelmiştim
Abarttığıma gayet değiyor mu değmiyor mu?
Hasan abi haklı, 3 gündür
zaten.
Hayır.
Bak arkadaşlar mesaj falan atıyor.
dışarıdasın.
Ben gitmem lazım.
Kim bu arkadaşların acaba? Hiç de hiçbiriyle konuş.
Kim? Karakoldan arkadaşlarım.
İspat et, göster o zaman.
Neyi göstereyim ben, mesajım diyor. Al. Al bak.
Hani?
Al.
Bak daha tuş kilidini bile açmıyorsun. Hiçbir şey al hiçbir şey gösteremiyorsun.
Al hayatım, al mesaj, al oku.
Ya tamam Gülüş bugün gitsin, yarın da biz vakit geçirelim beraber.
Ha.
Tamam boş ver.
Bak bugün gitsin. Bak gitmesin demiyorum. Gitsin ama geri de dönmesin. Kendine kalacak yer bulsun.
Ne yapayım?
Nerede kalsın? Otelde mi kalsın?
Kahvede mi uyuyayım?
Nerede kalıyorsa kalsın.
Kahvenin üstüne, masanın üstüne yatak mı yapayım yatayım? Ne yapayım?
Vallahi masanın üstünde mi yatarsın? Kendini denize mi atarsın? Yolda mı yatarsın? Nerede yatarsan yatarsın bu saatten sonra. Hasan bugün bu okey'e gidersen bu eve de geri dönüşün olmasın. Bu eve de geri girme. Bu işte burada biter.
Gülüş ya abartma sen de.
Ya vallahi abartıyorsun.
Gülüş abartma sen de ya.
Hayır.
Gerçekten abartıyorsun.
Ama bıktım artık. Burama kadar geldi.
Tamam bugün gitsin, tamam bugün gitsin, yarın da biz vakit geçiririz.
Burama kadar geldi ama.
Yarın da biz vakit geçiririz.
Vallahi bak çayım bitene kadar buradayım, oturuyorum. Çayım bitene sonra giderim.
Ya bırak ne çay, sana çay getirdiğime yazık.
Versene çayımı ya.
Sana çay getirdiğime yazık. <laughs> Kendim içerim de demle içmeyeceğim. Sana çay getirdiğime yazık.
Çayımı ver de gideyim ben hadi.
Ayrıca yemin ederim kaldı şeytan suratına döktü de geri kendim temizleyeceğim. O yüzden dökemiyorum.
Ha, yoksa dökeceksin yani.
Dökeceğim tabii. Sana mı acıyacağım? Sen bize acımıyorsun. Her gün biz derinle yalnızız. Her gün biz derinle yalnızız ya. Bir gün de yalan de.
Ben tam
Gülüş.
Bir gün de...
ben kahvede içerim çayı.
Tamam Gülüş.
Bak ağzımdan kötü bir şey çıkacak. Şurada çocuk var diye demiyorum.
Ben çocuk dedim.
Gidersen bu iş de burada biter aslında ama canıma tak etti.
Tamam.
Son zamanlarda her fırsatında ya okey gidiyorsun ya halı sahaya gidiyorsun. Ya da geçen işte Ali aramış biz bir dışarıda çay içelim. Ömer aramış biz bir kahve içelim. Git. Hadi git gidiyorsan. Hadi.
Ya bak ben o okey'e gideceğim.
<laughs>
Arkadaşlar beni bekliyor, gideceğim.
Gidecek mi? Tamam, sana tek bir soru soruyorum. Sümeyye de buna şahit. Şu an arkadaşlarının sözü mü, benim o kadar sözüm mü?
Bence abartıyorsun. Ne alakası? Tabii ki senin her yerde senin sözün olduğunu biliyorsun ama
Her yerde benim sözüm mü geçiyor? O zaman tamam gitme, huzurumuz kaldığı
yok.
Gülüş tamam
Okey'e gideceğim,
yerden devam.
bugün tamam
geleceğim.
Hayır, inat ettim.
Gülüş bak beni dinle.
İnat ettim.
Tamam tamam.
İnat ettim.
Ben gideceğim.
Bugün gitsin yarın da bizimle.
Gideceğim mi?
Gideceğim.
Gerçekten şu an arkadaşların mı ben mi?
Gerçekten. Ya arkadaşlarınla seninle ne alakası var?
Şu an arkada... Hayır, şu an onlara...
Sen onları kendileriyle nasıl kıyaslayabilirsin ya?
Sen... Evet, kıyaslayamam çünkü onlar daha ön planda. Haklısın.
Ne alakası var ya?
Doğru söylüyorsun.
Of
Doğru
Gülüş bak şu
saçmalama.
söylüyorsun.
anda gerçekten ikiniz de hayır
Kendini ele verdi.
Ben gidiyorum.
Sen şu an arkadaşlarının sözü mü?
ikiniz de abartıyorsunuz şu anda. Gülüş şu an abartıyorsun bak Hasan abi gitsin yarın da bizimle vakit geçirir. Zaten bak izni bitmesine 3 gün var daha boş ver.
Yarın gidip gitmemesi. Ben ona şu an dedim ki şu an gidersen bu iş biter dedim. Bak inada bindim.
Tamam ne alaka?
Hayır, bu bir günlük mesele değil Sümeyye, 3 günlük mesele değil ki, hep yapıyorsan bunu. Geçen gün 2 gün izinliydi yine. Nöbetten çıktı. Ertesi gün de yine normal hafta sonu izni vardı. O gün 2 gün boyunca gitti. Biz ne yaptık? Derinle evde oturduk 2 gün boyunca. Hasan'ı bekledik. Hiçbir yere de çıkmıyor çocuk. Hava serin diye götüremiyorum da.
Ya sen zaten haklısın da şu an bugün söz vermiş yani yapacak bir şey yok.
Ya nasıl gitmiyorsunuz geçen? Ben sizi geçen kursa götürüyorum.
Gittiğimiz tek yer kurs Hasan.
Boston'a götürdüm geçen gün sizi. Sümeyye ile beraber derinle.
Hasan'a götür. Allah'ım yemin ederim.
E tamam geçen Trili'ye götürdüm, kahvaltı yapacaktık. Rüzgar hava bozuldu, yapamadık.
Aynen.
E ben size hiç ilgilenmiyor muyum?
Aynen. Aynen. Planları biz yapıyoruz, sadece götür diyoruz. Hasan gidelim diyoruz.
E tamam plan.
Kendiliğinden yap bir günde.
Plan senin.
Hadi çocuklar kalkın sizi şöyle götüreceğim. Bir gün dedin mi be? Bir gün dedin mi oğlum?
Ya neyse tamam uzatmayalım, ben gidiyorum.
Arkadaşların mı ben mi?
Bak çocuğun yanında uzatma.
Bak arkadaşların mı ben mi?
Çocuk var.
Sadece bunun cevabını ver.
Ya sen tabii ki sen ama okey'e gidiyorum.
Bensem otur. Bensem otur.
Okey'e gitmem lazım.
Okey gidiyorsan bu iş bitecek gerçekten.
Ya saçma saçma konuşma ya.
Tamam bitti. Tamam bu iş bitti burada artık. Bu iş burada bitti.
Ya
Hayır. Bu iş burada bitti. Defol git o zaman. Git o zaman. Bu iş burada bitti.
ne kadar uzattı ya. Ne kadar uzattı ya. Ya bunda bu kadar abartılacak bir şey yok.
Pardon da kim neyi uzattı? Kim neyi uzattı?
E sen uzatıyorsun. Sen uzatıyorsun.
Ben mi uzatıyorum?
Altı üstü bir saatlik okey'e bir sürü muhabbet yapıyorsun ya.
Ya Gülüş.
Ya bir saatlik okey değil diyorum.
Gülüş.
Bak hep yapıyorsun bunu. Biz hep yalnızız.
Tamam biz bugün.
Tamam da geleceğim geri ben zaten orada yatmıyorum ki.
Tamam biz bugün sen. Tamam biz bugün Gülüş.
Gidiyorsa biter
Bu iş. Sen ve ben.
Ya bitsin ya, bitsin ya.
Tamam bir sessiz olun.
Bitsin. Ben onunla mı tehdit ediyorum? Bitsin.
Tamam bitsin.
Hayret bir şey ya o.
Bitsin tamam. Şu an çok abartıyorsunuz ya.
Her şey şey gibi yani böyle ortaya bitsin.
Bir okey Gülüş abartma.
Tamam bitsin.
Bilmem ne yapsın. Saçmalıyorsun ya.
Gülüş abartma
Bitsin.
E tamam bitsin ya.
lütfen.
Tamam bitsin.
Bitsin.
Kalk git o zaman bitecekse kalk git.
Neye gideceğim? Benim evim değil mi? Sen çık.
Kimin evinden kimi kovuyorsun sen ya?
Benim evim.
Ne demek senin evin?
Benim evim.
Ne demek senin evin? Göster nere?
Benim evim. Bak çocuğun yanında kavga etme.
Neresi senin evin? Burası benim hakkım, burası benim evim. Ben burayı döşeyene kadar ne çektim?
Çocuğun yanında da abartıyorsun konuyu.
Ben de abartıyorum ama abartıyor. Söyle.
Hasan abi sen de bugün gitmeyiver ne olacak? Gülüş.
Ya gideceğim abi.
İnada bindirdim. Bak inada
Gülüş artık
Gideceğim.
bindirdim.
söz vermiş. O bugün gitsin yarın biz beraber bir şeyler
Gideceğim. Ben
Vermeyecek.
yaparız.
arkadaşlarıma söz verdim.
Vermeyecek.
Ben sözümden dönmem.
Bir haftadır, bir hafta izinliyse bir hafta arkadaşlarına söz veremez. O bir haftayı çocuğuna karısına ayırmak zorunda. Bunun sözünü veremez.
Ya bir hafta 7/24 ben seninle mi oturacağım?
Veremez.
Şey gibi, kadın gibi.
Gerekirse oturacaksın.
Hayır, alakası yok. Ben gidiyorum.
Oturacaksın. Hadi.
Tamam ben gidiyorum. Bak arkadaşlara söz verdim ben.
Arkadaşlar sözümü ben mi diyorum sanki?
Ya sen nasıl kıyaslayabiliyorsun kendini ya? Saçma saçma hareket yapıyorsun.
Hasan bak bugün gitmeyeceksin. İnada bindirdim.
Ben bugün gidiyorum.
İnada bindirdim.
Gidiyorum.
Gidiyorsan bir daha da dönüşün olmasın.
Şu an kalkıp gidiyorum yani.
O zaman bu gidersen bu işte burada biter.
Tamam ya, bunu saçma sapan bir
Ay Gülüş,
Artık
okey için bu muhabbeti sokusu ah.
ay Gülüş. Okey için bu gerçekten.
Ah ben gidiyorum.
tamam defol git.
Hasan abi saçmalama sen de gel
Defol git.
Allah Allah.
buraya.
Artık hakim değilse boşanma sebebiniz de kocam okey'e gitti.
Hasan abi.
Arkadaşlarını kıramadı, beni kırdı diyeceğim. Ya bırak gitsin ya. Bırak gitsin, ne hali varsa görsün.
Seninle mi uğraşacağım yani?
Yeter artık, bıktım ya.
Seninle mi uğraşacağım yani?
Gülüş ya ağlama ya. Sen de çok uzattın ama yani. Gitsin bugün diyorum sana, beraber bir şeyler yaparız diyorum.
Mesele bugün gitmesi değil, anlamıyorsun. Mesele bugün gitmesi değil, hep böyle yapıyor. Hep böyle yapıyor.
Tamam ağlama ya, boş ver.
Ya ne ağlayacağım? Boşanırım gider yani.
Neye boşanıp gideceğim? Bu kadar basit mi?
Boşanacağım tabii ki. Boşanacağım tabii ki.
Saçmalama, bu kadar basit mi?
Sadece sen olsan boşanmaz mısın? Boşanacağım tabii ki.
Yo ben boşanmazdım.
Boşanmaz mıydın?
Yok boşanmazdım.
Ben boşanacağım. Ama buraya yazalım.
Gülüş saçmalama, bu kadar da.
Benim adım da gülerse boşan. Bitti, boşanıyorum.
Bu kadar kolay nasıl diyebiliyorsun?
Ver babamı arayacağım.
Senin çocuğunun babası o.
Babamı arayacağım. Babamı arayacağım.
Saçmalama, ne babanı araması?
Arayacağım. Baba boşanacağım. Ama ne olacak ya?
Hayır saçmalama.
Boşanıveririz. Ay bir de böyle deneyelim.
Saçmalama, o kadar basit mi?
Boşanıverelim, ne olacak?
Saçmalama, denenecek bir şey mi bu? Senin çocuğun var.
Ya çocuğum gene benim çocuğum. Boşanacağım ben. Değişiklik olur ya.
Saçmalama, çocuğun psikolojisini bozacaksın sen.
Çok sıkıldım. Çok sıkıldım.
Sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Değişiklik olur. Evet boşanacağım.
Gülüş saçmalama, kendine gel.
Boşanacağım.
Gülüş kendine gel, saçmalama.
<laughs> Boşanacağım.
Gülüş saçmalama.
Aşkım şaka yapıyorum. Bir okey'e gittim diye boşanılır mı?
Boşanacağım diyorsun ya.
Aşkım şaka yaptık biz sana.
Nasıl yani?
<laughs> Yazık ya.
Boşanırsa boşansın ya, ne canını sıkıyor.
Gidebiliyor bakayım, sor bakayım.
Yüzüğü geri taktı.
<laughs> Geri vazgeçtik ya.
Vazgeçtim biz.
Bana dayanamaz bu.
Ben gitmiyorum okey'e.
Bu bana dayanamaz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Sana kışkırtma yapıyoruz kamera aynanın arkasında.
Ya yazık garibim.
Ya şimdi okey için de şey yapmayalım yani durduk yere.
Yani şimdi dedik yani aslında boşanacaktık da.
Ha sen nereye gezmek istiyordun söyle bakayım.
<laughs>
Boşuna dava masrafı çıkarmadığımız iyi olmuş kanka.
Ya nasıl korktu arkadaşlar?
Nafakayı kaç isteyeceğim?
Nafakayı mı? Ya ben bütün donuna kadar alacağım ya.
Alır.
<laughs> Alırım değil mi?
Tabii tabii.
Alırım.
Tabii tabii tabii.
Alırım tabii ki alırım.
Alırsın
Tamam tamam, şimdi gerçekten boşanacaksınız, tamam.
Bak alırım.
alırsın.
Tamam.
Alırım.
Tamam.
Alırsın kanka.
Evet arkadaşlar, Sümeyye'yi korkuttuk. Bence bayağı inandı çünkü sürekli bir ara bana şey yapıyor böyle. Çaktırmadan saçmalama gülüş, saçmalama gülüş falan yapmaya başladı.
Hayır, ben bu kadar şeyden kavga etmenize çok şaşırdım.
Evet çünkü evet bu kadarcık küçük şeylerden normalde kavga etmeyiz biz.
Etmezsiniz normalde. Ya çünkü Hasan abi gidemez ya normalde, o yüzden. <laughs>
<laughs> Çok çok bu çok iyi.
Ben giderim.
Evet gidemez. Burada çok güzel bir tespit yaptı. O yüzden Hasan abisinin nasıl bir insan olduğunu bildiği için, beni de çok sevdiğini, bensiz yapamayacağını da bildiği için o yüzden korktu aslında. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Unutmayalım.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.